Ramazan ayının geleneklerini yaşatıyorlar. Manevi duyguları birlik ve beraberlik çatısı altında çeşitli faaliyetlerle ifade ediyorlar.
Kuzumlar kalbi açar, sınıfa neşe saçar. Emine hocam gülerse tüm dertler hemen kaçar. İngilizce onunla şeker, bizi kendine çeker. Güler yüzlü hocamın yolu hep güller döker. Bereket ayındayız, en güzel zamandayız.
on bir ayın sultanı Ramazan nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı Maarif'in Kalbinde Ramazan temasını hayata geçirdi ve okullarda çeşitli etkinlikler düzenlendi.
Doktoranın ağırlığı, Teknofest'in varlığı. Mehmet hocam gelince biter proje rahatlığı. Karizması yakıyor, her projeye bakıyor. Esprisiyle sınıfa fikirleri çakıyor. Bereket
Bu kapsamda Şehit Tevfik Akkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde anlamlı bir çalışmaya imza atıldı. Ramazan ayı boyunca çeşitli ibadetlerle birlikte öğretmenler ve öğrenciler Şark Köşesi adlı sofrada iftar yapacak. Öğrenciler ayrıca Ramazan ayına özel düzenlenen programların ve etkinliklerin detaylarını da Kanal otuz iki Haber'e anlattı.
Ramazan Ş T A'da bir başka güzel sloganıyla arkadaşlarımıza eski Ramazanlar tadında maneviyat dolu bir Ramazan geçirmek istedik. Ş T A'da Hilal'in Gölgesinde İftar Sofrası projesi başlığıyla hazırlamış olduğumuz otantik şark köşemizde otuz gün boyunca sınıflarımıza iftar vermeyi planlıyoruz.
Okulumuzda bu sene Ş T A'da Ramazan Bir Başka Güzel kapsamında projelerimiz var. Ee, Ramazan sofrası, mukabelemiz var. otuz günde otuz hatim ve otuz günde otuz vaaz projemiz var. Ramazan sofrası kapsamında otuz gün boyunca burada görmüş olduğunuz ortamda okulumuzda her sınıfa iftar verilecek. otuz günde otuz vaaz projesinde de burada verilen iftarlarda, e, her gün bir on birinci sınıf öğrencimiz burada bir vaaz vermiş olacak. Bu şekilde öğrencilerimizle daha iyi sosyalleşmelerini planladık. Mukabele, e, projemizde de hafız öğrencilerimiz, e, mescidimizde, okulumuz mescidinde her gün iki cüz okuyorlar öğle araları. Diğer öğrencilerimiz de onları takip ediyorlar.
Müdür Yardımcısı Muammer Akbıyık da faaliyetlerin anlam ve önemine dair açıklamalarda bulundu.
Her yıl geleneksel hale getirdiğimiz artık Ramazan etkinliklerini bu senede yine bütün öğrencilerimizin de katılımıyla e, Artık Ramazan iklimini bütün öğrencilerimize hissettirmek adına öğretmenlerimizin de katılımıyla birlikte böyle bir e, iftar düzenledik. E, bütün sınıflar, bütün öğrenciler bu iftar yemeğinde buluşmak suretiyle birlik, beraberlik, kardeşlik duygularını geliştirmek üzere böyle bir hedefimiz var. İnşallah bunu e, Ramazan boyunca devam ettireceğiz. Ayrıca e, Ramazan paketi e, adı altında hayırseverlerimizin de desteğiyle e, yüz elli civarında ailemize bunları ulaştırıp hem çocukların yardımlaşma duygularını geliştirmek hem de o ailelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere böyle bir faaliyet planlıyoruz.